İçimiz daralır bazen, bazen de genişler. Mehmet Yavuz Şeker. Başlık biraz uzun ama meramımızı güzel ifade ediyor. İnsanız, bazen çok mutlu oluruz. İçimiz içimize sığmaz. Vicdan genişliği, inşirah, huzur, mutluluk, ferahlık, rahatlık gibi kelimelerle ifade ettiğimiz ruh halini yaşarız. Şen şakrak oluruz öyle durumlarda. Çok mutluyuzdur. Küçük şeylerden büyük lezzetler alırız. Elbette her şey süt liman değildir ama genel olarak işler yolundadır. Hayat yaşamaya değerdir, güzeldir, iyi ki varızdır. Bazen de tam tersi olur. Mutsuz, huzursuzuzdur. Dünyaya sığmayız. İçimiz daralır, canımız sıkılır, moralimiz bozulur. Bir şey yapmak istemez, hiçbir şeyden tat almayız. İçimiz sızlar, boğuluyor gibi oluruz. Dünya manasızlaşır, hayat anlamını yitirir, çırpınır dururuz. Bu iki ruh halini az çok, hafif şiddetli, kısa uzun yaşamayanımız yoktur. Tabiatımız icabı bunları yaşamak da aslında normaldir ve elbette bunların aşırıları psikolojik problem halinde ortaya çıkan ve tedavi gerektiren hastalıklardır. Dar-ı meşakkat, dar-ı elem, dar-ı hizmet, dar-ı imtihan olan bu dünya, meşakkat, elem, hizmet ve imtihanın olmayacağı ötelere hazırlık yeri olduğu için burada bunlar vardır ve varlıklarını değişik şekillerde hissettirirler. İşte bütün bunlar Yüce Allah'ın bizimle alakalı takdirleridir. Takdirlerinin tezahürleridir. Önceki yazımızda da değinildiği üzere Yüce Allah basıttır, kabıttır. Basıttır, gönüllerimizi bast eder, genişlik verir, mutlulukla doldurur, yaşama sevinci akıtır. Bu cemali tecelliler esnasında bizler bast halindeyizdir. Kabıttır, kalplerimizi sıkıştırır, darlık verir, mutsuz eder, yaşama sevincini azaltır. Bu celali tecelliler vaktinde ise insan kabz halini yaşıyordur. Bast ve kabz denilen bu iki hal bizim iradelerimiz dışında gerçekleşir. Yani biz kendi arzumuza göre bir genişlik veya darlık yaşamayız. Bunlar tamamen Yüce Allah'ın bizim hakkımızdaki dileme ve takdirlerine göre gelirler ve giderler.
Böyle olmakla birlikte bizim bu ahvali yaşamamıza sebep olan dünyevi, uhrevi bazı işler, düşünceler de olabilir. Örneğin maddi sıkıntılar, manevi bunalımlar, hastalıklar, farklı farklı problemler, istikbal endişesi gibi hususlar kabz hali yaşanmasına sebep olabilir. Veya tam tersi olarak maddi refah seviyesinin artması, sıhhat, afiyet, gelecekle alakalı ümitlendirici planlar da bast haline vesile olabilir. Bast hali yaşayan hemen sonrasında kabz halini, kabzı yaşayan da hemen ardından bast halini yaşayabilir. Çünkü her şey olduğu gibi kalacak diye bir şey yoktur. Ama genel olarak şartlar iyi olsa da olmasa da hangi konumda kim nerede nasıl olursa olsun Cenab-ı Hak Basıt ve Kabıt isimleriyle kullarını yoklar. Onları değişik psikolojilere sokarak test eder. Bu testlerden başarıyla çıkmaksa kula kalmıştır. O yüzden bu iki halden hangisinin daha iyi olduğu, hangisinin daha kazançlı çıkabileceği, kulun bunları nasıl karşıladığına bağlıdır. Bast hali olur, kul şükreder, kazanır. Kabz hali olur, sabreder, yine kazanır. Bast hali olur, günaha, gaflete düşer, nankörlük eder, kaybeder. Kabz hali olur, isyan eder, kaderi tenkit eder, yine kaybeder. Kazanmak ve kaybetmek, kulun başına gelen işleri nasıl karşıladığına, onları nasıl göğüslediğine göre keyfiyet alır. Bu yüzden mutlak manada nimet veya musibet manasına nikmet yoktur. Bunlar ifade edildiği üzere kulun tutumuna göre değişir. Görüntü ve gelişleri farklı olsa da son hallerini kulun tutumuna göre alırlar. Mesela zenginlik görüntü ve gelişi itibariyle nimet olarak telakki edilse de kul bu nimete şükretmez, Allah'tan bilmez, zekatını vermez, gurura kapılırsa bu nimet nikmete dönüşür, talih kuşu iken başına bela olur. Olumlusuyla, olumsuzuyla örnekleri çoğaltmak mümkündür. İmam Kuşeyri'ye göre insanın kabz ve bast hallerini yaşamasında havf ve reca duyguları da etkili olur. Korkmak demek olan ve insanın akıbetinden endişe etmesi manasına gelen havf, kabz halinin netice verebilir. Aynı şekilde ümit manasındaki reca duygusu da insanda bir genişlik, rahatlama hasıl edebilir, bast hali yaşanmasına vesile olabilir.
Biz bu konuyu ruhsal açıdan ele alarak başlamış olsak da bu iki ismin tecellileri sadece bunlarla sınırlı ve bu darlıkta değildir. Örneğin Yüce Allah ölüm esnasında ruhları kabzeder, canlılık halinde onları bedenlere basteder, yayar. Rızkı bazılarına çok verip genişletirken bazılarına vermeyerek daraltır. Akıl, güzellik, sıhhat, ilim, şöhret, zenginlik gibi konularda da kullarına farklı tecellilerde bulunur. Bazılarına bunları bastedip yayar, çokça verir. Diğer bazı kullarına da bunları kısar, o ölçüde cömert muamelede bulunmaz. Bunlar gibi daha başka hususlarla alakalı olarak da bu iki ismin tecellilerinden bahsetmek mümkündür. Yazımızı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin konumuzla irtibatlı duasıyla bitirelim. Allah'ım, senin bol bol verdiğini kısacak, kıstığını bollaştıracak, saptırdığını hidayete erdirecek, doğru yola yönelttiğini saptıracak, engel olduğunu verecek, verdiğine engel olacak, rahmetinden uzaklaştırdığını yaklaştıracak, yaklaştırdığını uzaklaştıracak hiçbir kimse yoktur. Bereketlerinden, rahmetinden, lütfundan ve rızkından bastet. Bize bol bol yayıp ihsan et Allah'ım.